YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz. Sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Harika bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelim bu şekilde hanımlar. Modelimde kullandığım şöyle küçük halkalar, kesme boncuk. Kesme boncuk kullandım hanımlar. Siz dilediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Kum boncuk olarak. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimize başlarken bu şekilde bir örümcekle başlıyoruz. İki boncuk, ardından ikinci örümcek, hemen şimdi yapacağım gibi. Bir örümcek kapattım. Ardından iki boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. Tekrar iki boncuk, bir örümcek kapatıyorum. Ardından bir zincir çektim. Şöyle küçük iki boncuklu bir örümcek kapattım. 1 2 pardon. Bu şekilde çevirerek bir zincir çekiyorum. Daha sonra 1 2 3 4 sefer tığıma doladım. Örümceğe girdim bu şekilde sık iğnesine. Önce 1 2 2 2 2 2 kapattım. Girdim, bir sık iğne, 2 3 4 5 5 sık iğne girdim. Ardından bir halka aldım.
3 sık iğne giriyorum. 1 2 3 4 boncuk aldım. Kapattım. 2 sık iğne giriyorum. 1 2 4 boncuk aldım. Kapattım. Yine 2 sık iğne girdim. Tekrar 4 boncuk aldım, kapattım. Yine 2 sık iğne giriyorum. 4 boncuk aldım, kapattım. Sonuncuyu 3 sık iğne giriyorum. Bu şekilde 4 tane dörtlü boncuk sabitledik. Dibine sık iğneye giriyorum. Bakın şu noktaya girdim, kapattım. Daha sonra yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bu şekilde çevirdim. Dörtlü boncuğun arasına girdim. Bir sık iğne kapattım. Ardından 1 2 3 4 5 zincir girdim. 1 1 2 3 4 5 zincir çektim, girdim. 2 5 zincir çektim, girdim. 3 3 zincir çektim. 2 boncuğun arasına sık iğneye girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına yine girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Boncukların arasına girdim, kapattım. 1 5 zincir aynı yere girdim. 2 5 zincir, aynı yere girdim 3. Yine 3 zincir çektim. Aradaki sık iğneye girdim. Kapattım. Tekrar 3 zincir. Dörtlü boncuğun arasına girdim. 1 2 3 4 5 zincir girdim 1 5 zincir girdim 2 5 zincir girdim 3 3 zincir çektim. Aradaki sık iğneye girdim. Yine 3 zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına girdim. 1 2 3 4 5 zincir girdim 1 5 zincir, aynı boncuğun arasına girdim 2 3 4 zincir çektim. Dibine girdim, bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Hanımlar, şimdi üst zinciri çekiyorum. Üst zinciri çektim hanımlar. Modelimizin son hali bu şekilde. Çok güzel, sallantılı, harika bir model oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.